altı Şubat tarihinde yaşanan büyük yıkıcı deprem sonrasında binlerce bina ilk incelemelerin ardından verilen hasar raporu gerekçesiyle boşaltılmıştı. Deprem sonrasında yıkılan binaların dışında ayakta kalan binalarda alelacele boşaltılmıştı. İlk inceleme ekiplerinin yeterli incelemeyi yapmadan verdikleri rapora göre hareket eden binlerce vatandaş binalarına giremezken orta hasarlıların da yıkılacak söylentileri binlerce vatandaşı evsiz bıraktı.
altı Şubat tarihinde yaşanan büyük depremde İskenderun'da İsmet İnönü Mahallesi, Numune Mahallesi ve Mustafa Kemal Mahallesi en çok zararı gören mahalleler arasında bulunuyordu. Bulunduğumuz yer İsmet İnönü Mahallesi. Depremden hemen sonra neredeyse mahallenin tamamı evlerini boşalttı.
Ağır ve orta hasar sonrasında yapılan itirazların bazıları az hasara dönmeye başladı. İlk tespit sonrasında evlerinin yıkılacağını düşünen bina sakinleri kapıdan penceresine kadar tüm malzemeleri sökerek binayı boşaltmıştı.
Burası İsmet İnönü Mahallesi. Buranın tamamı bomboş durumda. Mahalle sakinleri binalarını terk ettiler. Burası yıkılacak diye iddia ediliyor. Ancak yetkili kurumdan hala yıkılacağına dair bir açıklama gelmedi. Yaşanan deprem sonrasında orta hasar verildi iddiasıyla birçok site sakini evindeki kapı pencereyi sökerek burayı terk etti.
Şimdi daha büyük sorun ise ağır, orta hasarlı olan binaların itirazları da hafif hasarlıya çevrildiği görüldü.